Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, basit olan bir örgü modeliyle geldim. Bunun için orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağız ve 3,5 numara örgü şiş kullanacağız. Modelimizin ilmek sayıları 11 ve katlarından oluşmakta. Artı 5 ilmek ilave ediyoruz. Yani 3, 6, 9, 10, 11 bir model. 3, 6, 9, 11 bir model. Ben size bugün iki modelden göstereceğim anlatımı. Artı 5 ilmek ilave ettim. Modelimizi anlatmaya geçmeden önce arka yüzünden bir sıra düz örüp geliyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Birinci sırada baştaki ilmeği örmeden alıyoruz. 4 ilmek düz örüyoruz. Yani kenar ilmeğimizde 5 ilmek oluyor. Bir ilmek artırıyoruz. 2 ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. 2 ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. 2 ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz. Yani buraya kadar toplam 11 ilmek. İlk modelimiz 11 ilmekten oluşuyor. Şimdi ikinci modelimize başlıyoruz. 5 ilmek düz örüyoruz. 2, 3, 4, 5. Bir ilmek artırıyoruz. 2 ilmek eksiltiyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. 2 ilmek düz olarak eksiltiyoruz. Bir ilmek artırıyoruz ve 2 ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz. 5 ilmekle düz örüyoruz. Arka yüzünde ikinci sıradayız. Baştaki ilmeği örmeden alıyoruz ve bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ben modelimizi anlatırken lastik uygulamadan anlatıyorum. Siz istediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. İsterseniz haroşa, isterseniz ters düz lastik. Tamamen sizin zevkinize kalmış.
Ön yüzünde ve 3. sıradayız. Baştaki ilmeği örmeden alıyoruz. 4 ilmek düz örüyoruz. 4. Bu artırmış olduğumuz ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. 2 ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. 2 ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz. Yani burada 2 artırma yaptık bu sırada. Ve son ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bu modelimiz, ara modelimiz 5 ilmek düz. Artırdığımız ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz. 2 eksiltiyoruz. Bir artırıyoruz. 2 eksiltiyoruz düz olarak. 5 ilmek düz örüyoruz. Dördüncü sıra ve arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Modelimiz 4 sırada bir yenilenen bir model. Ve 4. sırasındayız. Tekrar ön yüzündeyiz. Dilerseniz hep birlikte bir model daha başlayalım. Birinci sıradayız. Baştaki ilmeği örmeden alıyoruz. 4 ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. 2 ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. 2 ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz. Bir artırma yapıyoruz ve 2 ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz. 5 ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. 2 ilmeğimizi eksiltiyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. 2 ilmek eksiltiyoruz. Bir ilmek artırıp 2 ilmek eksiltiyoruz. Ve 5 ilmek düz örüyoruz.
Modelimiz bu şekilde, oldukça basit bir model. Arkadaşlar, ben sizler için daha önceden örmüş olduğum modelimi gösteriyorum. Bu şekilde oldukça basit. Her türlü örgü modeline uyar. Yelek, hırka, bebek örgülerinde, şal, atkı. Tamamen size kalmış ne öreceğiniz. Arkadaşlar, videomu eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni, yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.